Ne yapıyorsun? Ne çekiyorsun arabamı? Alo.
Çekemez oğlum, yasak ya.
Sıkıntılı mısın oğlum sen?
Kimse arabasını çekemez.
Ne yapıyorsun, benim arabayı ikidir çekiyorsun?
Yasak bu arada.
Tamam benim arabamı niye oraya ittin? Mal mısın oğlum sen?
Tamam arabamı niye?
Kanka
Çekeceğim ama.
Lan oğlum sikerim sana ha.
yasak ha.
Gerizekalıya bak.
Siktir git, nereye açıyorsan aç oğlum hadi. Hadi.
Aptal mısın oğlum? İkidir arabamı çekiyorsun, hayırdır?
GoPro'm var mı? Bekir, GoPro'm var mı?
Ya GoPro'm olsa ne hayırdır ya? Gerizekalı ucubeye bak.
Lan ne yapıyorsun lan? Sal arabaya. O araba benim, sal arabaya. Baban yeri mi lan? Boşluğu aldım ben buraya.
Sen benim arabamı bir daha çek. Ne oluyor ondan sonra iyi izle.
İşte bir şey yapamazsın anca yarrak.
Oğlum bırak arabayı, bırak. Sapık mısın oğlum, anlıyor musun?
Oğlum yasak. Bu gerizekalı ikidir benim arabamı çekip çekip duruyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İkidir benim arabamı çekiyorsun.
Burada benim arabam yok muydu kardeşim? Benim arabamı niye oraya
Tamam ondan önce niye arabamı çekiyorsun sen benim? Ondan önce niye arabamı çekiyorsun?
Benim arabamı yapıştırıyorsun da ondan dolayı çektim eşşoğlu eşek.
Gerizekalı. Lan aptal mısın bu? Eşşoğlu eşek meşşoğlu eşek nasıl konuşuyorsun lan sen?
Ya kimsin oğlum sen?
Aptala bak, sen kimsin lan? Babayın yerim oğlum bura. Boş gördüm arabanı oraya koydum.
Baban. Evet babamın yarı lan.
Hadi lan oradan.